Hepini, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle drone yarışı iki gelecek. Selim'i bekliyorum. Dronlar neredeydi Selim bu arada?
Tepedeydi.
Hangi tepede?
Çok yakın ya.
Şuradan mı gitmiştik biz?
Şey, şeye git. Neydi?
Ee, gemiye gideyim.
Gemiye.
Şuradan gidiyor gemiye arkadaşlar.
Tamam, üzerine çekiyorum.
Gemiye yakın mı?
Gemiye yakın, çok yakın.
Tamam.
Gemide beni bekle, ben geleceğim, tamam mı?
Gemide Selim'i bekliyorum arkadaşlar. Bir de Ali, hatırladığınız gibi Max adımız, adam, adım da Alev'di. Alev değil de Alex'ti, ben ismimi Alev koydum. Ben neden buradan gidiyorum? Gemiyi buldum Selim.
Buldum. Daha can.
Aa, şuradaydı dronlar. Şuradan çıkıyorduk sanırım. Aha orada. Arkadaşlar dronları gördüm. Aha gidiyorum. Ben neden buradan çıkamıyorum?
Çünkü yanlış yerden çıkıyorsun.
Tamam. Aa, futbol sahası da burada. Hatırladığınız gibi burada bir şey futbolda oynamıştık.
Ben girdim oyuna.
Tamam Selim gel. Hadi Selim Leader'dan oynuyor arkadaşlar. Bizim iki tane tabletimiz var. <coughs> O zaman da fa şey, babanın annemin telefonundan mı oynuyorduk Selim?
Abi benim atım görünmez ki.
Neden? Evet tamam o geçer Selim.
Nereden gidiyoruz?
Drone geminin oraya gel. Selim seni bekliyorum.
Polis istasyonunun oradan mı gidiyoruz?
Yok geminin oradan. Selim sen... Bu ne ya?
Şarkı açtım.
Boş ver Selim. Geminin oraya gidiyor musun?
Ben okuldayım ki.
Geminin oraya git. Arkadaşlar Selim'in gelip drone'unu alayım. Allah Allah drone'u alacağım dedim, alamadım arkadaşlar. Drone'u bile alamam.
Okulun orada bekliyorum ben seni.
Çık çık çık. Çık Alev.
Okulun oraya girebilir misin ki?
Gelirim. Atımla mı geleyim drone'la mı?
Dur onları.
Tamam drone'la gelin. Atım burada.
Atımsa...
Allah birisi geldi.
Abi gene polis benim orada.
Burada birisi geldi arkadaşlar. Git buradan. Ama bizim videomuzdan öğrenmişler ha bunları.
Evet.
Bizi de gördüklerinde seviliyorlar.
Sanıyorum.
Selam. Çekilir misiniz? Oley.
Bak geliyor musun?
Hı hı. Sen videoda ol.
Arkadaşlar onlar siz miydiniz?
Ama beni takip ediyorlar. Tamam tamam. Neredesin, okulun orada mı?
Arkadaşlar onlar kim?
Bilmiyorum. Bizden öğrenmişler bizim videoyu. Bizi izleyenler sanırım.
Ger- gerçekten bizi takip ediyor. Okula gel.
Tamam geliyorum. Şu kız beni takip ediyor. Polis merkezinin orada kalsam.
Fatih lütfen okula gel.
Tamam ben seni götüreyim mi atımla?
Aa, ok, dur ben şey okula mı geliyorsun?
Allah belanı.
Okula mı geliyorsun?
Yok, polis merkezindeyim.
Dur ben de polis merkezine geliyorum.
Evet arkadaşlar, polis merkezinde Selim'i bekliyorum. Gelene kadar videoyu dondurayım şöyle.
Geliyorum.
Arkadaşlar Selim geldi. Bakın. Bak, kabul et Selim. Şimdi Selim'i
Ay, yanlışlıkla zıpladım.
şimdi taşıyalım. Mesaj gönderildi.
Hı, hadi.
Şimdi bırakma. Şöyle atımı alayım.
Aa, kız gene geldi.
Arkadaşlar bu kız bizi neden takip ediyor? Atımı alacağım dur. Ya atamam ya.
Takipçimiz mi ya?
Atımı alamam Selim maalesef. Yürüyerek gitmemiz gerekiyor.
Takipçimiz mi lan bu bizim?
Arkadaşlar ben oraya gidene kadar videoyu bir yine mi durdurayım dur. Arkadaşlar durduramıyorum. Gitme.
Neden?
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi Max burada.
Hadi ben gittim.
Gitme.
Gittim bile çok geç.
Ben de geliyorum. Görüş. Dünya biraz acımasızdır ama. Gitti. Ama takipçi orada kaldı.
Ama bir şey değil mi?
Bekleyelim, ben onu bekleyeceğim.
Etrafım çok kalabalık ama her, bütün herkes kahraman. Benim onu.
Arkadaş gidiyoruz. <coughs>
Takipçi orada mı kaldı?
He. Şimdi nerede inelim?
Bilmiyorum. Ah, futbol sahası gördüm. Yok ya, ev yapak mı kendimize?
Tamam.
Komşu olarak şuralardadır. Zıpla.
O kız zıplayacak bak.
Kim var?
Zıplayacak değil mi? Yemin ediyorum zıpladı abi.
O, o mu geldi gene?
He.
La burası evli. Ev varmış. Dur, üçümüz birlikte yaşayalım.
Bu bizi seyretmiyor. Arkadaşlık göndereyim. Buna arkadaşlık göndereyim mi Selim?
Üçümüz birlikte yaşayalım. İsmi ne?
Bilmiyorum.
Dur ben ev yapacağım.
Ha istek, bana istek gönderdi. Kabul ettim seni. Onu kendi evin yirmi bir.
Kaç numara?
Sil şu eve. Arkadaşımı kaçırdı.
Ya benim kendi evine götürdü beni arkadaşlar.
Geldim Fatih. Seni asla bırakmam.
Yok yok istek kabul.
Açın lan kapıyı, mer markete gideceğim.
Selim. Küçülüp gir.
Aç lan kapıyı, markete gidiyorum. Ulan arkadaşımı kim kaçırır lan?
Selim sakin ol. Sadece bu tak. <coughs>
Yeter.
Bir dakika, bu evini gezmek.
Arkadaşımı kim kaçırır lan?
Aa, hayır pembe ya onu.
Fatih bir de yüz ifademe bak.
Yeşil yaptı.
Yüz ifademe bak.
No, düzgün.
Bir dakika yüzüme bak.
Allah seni.
Yüzsüz kaldım. <laughs>
<laughs> Selim yüzsüz kaldın.
Lan kim benim arkadaşımı kaçırır? O kız nerede?
Yani kaçtı gitti. Kasası bize kaldı.
Evden mi çıktı?
Arkadaşlar bu bu şeyi sakın gerçek hayatta yapmayın. Bana söylemesi.
Evet.
Eğer bir YouTuber'sanız takipçilerinizin kasasını soymayınız. Ama ben yapıyorum. Benim yaptığımı yapmayın.
Sakın.
Şöyle bombayı alayım arkadaşlar.
Fatih silahımı alma.
Allah geldi. Yok ben. Yok abi yok. Bir şey yok. Selim koru beni. Patlatıyorum.
Patlatma. Beni banladı. Banladı beni.
Aa, aa, çaldım çaldım çaldım. Çaldım çaldım.
Güvenlik seni buldu.
Arkadaşlar.
Beni banladı.
Eyvah. Banlayacak beni. Allah ateş.
Fatih doğma yerindesin değil mi?
Yok dalganlanım. <laughs> Bu paraları aldım.
Bana da versene.
Arkadaşlar videoyu şöyle bitirmek istiyorum. Buna video kaç dakika olmuş? Oo, sekiz. Dur sana da vereyim. Al. Böyle bitireceğim videoyu arkadaşlar. Paraları sayıyorum.
Ben ne olsa
<coughs> Oh.